Bu gördüğünüz şey öyle bir organ ki ruh haline göre bazen mutlu oluruz, bazen hüzünlü, bazen de depresif. Peki doğrudan bizim yasal hayatımızı etkileyecek kabiliyette midir sizce? Mesela katillerin, hırsızların beyni bizden farklı mı çalışıyor? Bilim bu sorunun peşinde. Amigdala sustuğunda vicdan kayboluyor. Prefrontal korteks zayıflayınca dürtüler kontrol dışına çıkıyor. Suç doğuştan mı yoksa çevreden mi geliyor? Bu videoda biraz illegal hayatlar yaşayan insanların beyinlerine dalacağız. Suçluların beynindeki sırları genetik mutasyonlardan rehabilitasyona kadar irdeleyeceğiz. Arkanıza yaslanın, başlıyoruz. Önce şunu soralım. Suçluların beyni gerçekten farklı mı? Evet, bilim öyle diyor. iki bin dokuzda Sinir Bilim Dergisi'nde yayınlanan bir çalışma, şiddet suçlularının beyin taramalarında prefrontal korteksin daha küçük olduğunu gösterdi. Bu bölge karar verme, dürtü kontrolü ve ahlaki yargılarla ilgili. Yani prefrontal korteks zayıfsa biri öfkesini kontrol edemeyip suça yönelebilir. Ama iş burada bitmiyor. Bir de amigdala var. Bu beynin duygu merkezi. Korku, öfke, agresyon buradan yönetiliyor. iki bin on dörtte Sinir Bilim Dergisi'nde yapılan bir araştırma psikopatların amigdala aktivitesinin düşük olduğunu buldu. Mesela empati kuramıyorlar, vicdan azabı hissetmiyorlar. Bu soğukkanlı katillerin neden duygusuz göründüğünü açıklayabilir. Ama bu farklılıklar doğuştan mı yoksa sonradan mı kazanılıyor? Genetik suçun bir parçasını oluşturuyor olabilir mi? Evet, olabilir. bin dokuz yüz doksan üçte keşfedilen savaşçı geni agresyonu arttırıyor. Düşük aktivite öfke patlamalarına yol açabiliyor. iki bin on dörtte Moleküler Psikiyatri dergisinde yayınlanan bir çalışma bu gen mutasyonu olan bireylerin şiddet suçlarına yüzde on daha yatkın olduğunu gösterdi. Ama bu herkes suçlu doğar demek değil. Genetik bir eğilim sadece. Suçlu olmak için tetikleyici lazım. Mesela çocukluk travması, istismar ya da yoksulluk gibi çevresel faktörler bu geni harekete geçiriyor. iki bin on sekizde Amerikan Psikiyatri dergisinde yapılan bir araştırma bu gen mutasyonu olanların kötü bir çocukluk geçirdiklerinde suç işleme olasılığının yüzde kırk arttığını buldu. Yani suç genetikle başlasa da çevre onu şekillendiriyor. Peki bu beyin yapısı genetik mi yoksa sonradan mı değişiyor? Çocukluk dediğimiz dönem beynin suçla ilişkisini belirleyen en kritik dönem. iki bin yirmide Gelişimsel Bilişsel Sinir Bilim Dergisi'nde yayınlanan bir çalışma, istismara uğrayan çocukların prefrontal korteks gelişiminin yüzde on beş daha yavaş olduğunu gösterdi. Bu, dürtü kontrolünü zorlaştırıp suça eğilimi arttırıyor. Mesela bir çocuk sürekli şiddete maruz kalırsa amigdala aşırı aktif hale geliyor, öfke patlamalarına yol açıyor.
Bir de sosyoekonomik bir durum var. iki bin on dokuzda Tıbbi Araştırmalar Dergisi'nde yayınlanan bir rapor, yoksul bölgelerde büyüyen gençlerin suç işleme oranının yüzde yirmi beş daha yüksek olduğunu söylüyor. Niye? Çünkü eğitim eksikliği, stres, kötü beslenme. Bunların hepsi beyin gelişimini etkiliyor. Mesela omega üç eksikliği prefrontal korteksi zayıflatıyor. Karar alma yeteneğini düşürüyor. Ama bu çevrenin her şeyi belirlediği anlamına gelmez. Beyin plastisiteye sahip, yani eriyik plastiktir. Değişebiliyor. iki bin yirmi birde Neuropsychopharmacology dergisinde yayınlanan bir çalışma, bilişsel terapi ile prefrontal korteks aktivitesinin yüzde yirmi iyileşebileceğini gösterdi. Yani suç eğilimi olan biri eğitimle, terapiyle dürtü kontrolünü öğrenebiliyor. Mesela Norveç'te hapishanelerde uygulanan rehabilitasyon programları suç oranını yüzde otuz düşürmüş. Genetik ve çevresel faktörler için de umut var. Erken yaşta müdahale kritik. İyi beslenme, sevgi dolu bir ortam ve eğitim. iki bin yirmi ikide Çocuk Psikolojisi dergisinde yayınlanan bir araştırma sıfır beş yaş arası desteklenen çocukların suç işleme riskinin yüzde otuz beş azaldığını buldu. Ama bireysel farklar da önemli tabii ki. Her suçlu aynı değil. Bir hırsızın beyni bir katilin beyninden farklı olabiliyor. Hasılı kelam suçluların beyni farklı çalışabilir. Prefrontal korteks zayıflığı, amigdala dengesizliği, savaşçı geni, çocukluk travmaları. Bilim suçun biyolojik ve çevresel köklerini çözdü. Ama bu suçluların kaderi olduğu anlamına gelmez. Beyin değişebilir, rehabilitasyon işe yarayabilir. Sen ne düşünüyorsun? Sence suçun kaynağı genetik mi yoksa çevre mi?
Yorumlara yaz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kal, hoşça kal.